Burada izlemek için çok rahatsız edici bir video. Eski bir polis şefi, 18 yaşındaki kadın bir telsiz operatörüyle uygunsuz davrandığı iddiasıyla internette yayılan bir kayıt sonrası istifa etti. Soru şu, ona cinsel tacizde bulundu mu? Bu nasıl olabildi? Belediye başkanı bunu neden daha önce öğrenmedi? Ve tüm bunlardan ne çıkacak? Law&Crime tarafından sunulan Sidebar'a hoş geldiniz. Ben Jesse Weber. Alabama, Cordova'dan polis şefi Jason Hare hakkında konuşalım. Aslında artık eski polis şefi demeliyim. Koca baba 4 aydır bu görevdeydi. 23. Haziran'da yemin etti. Şimdi ise istifa etti ve Harold Cox geçici şef olarak atandı. Neden istifa etti? Neler oluyor? Şimdi neden istifa ettiğine dair resmi bir onay almadık ama ortaya ne çıktı? Kendisine 18 yaşındaki bir polis, telsiz operatörüne cinsel tacizde bulunduğu suçlaması yöneltildiği bildiriliyor. Şimdi sormalıyız, bu sadece kayda mı geçti? Tartışmamız gereken konu bu. Cordova Belediye Başkanı Jeremy Pate, AL.com'a açıklama yaptı. Bir şehir çalışanı hakkındaki söylentileri biliyoruz. Ancak belirli personel konularıyla ilgili yorum yapmamak bizim uygulamamızdır. Çalışanların uygunsuz davranış bildirimlerini ciddiye alıp hızlı ve kapsamlı yanıt veriyoruz. Ayrıca bunun idari bir soruşturma olduğunu belirtti. Şu anda cezai bir durum söz konusu değil, bunun değişip değişmeyeceğini konuşacağız. Ama şimdi bu kaydı, yani polis departmanının güvenlik kamerası sistemiyle kaydedildiği anlaşılan bu videoyu konuşmamız gerekiyor, tamam mı? Size söyleyeyim, sadece bir kısmını göstereceğiz. Burada tamamını göstermek istemiyoruz. Sadece hukuki olarak önemli olduğunu düşündüğümüz kısımları size göstereceğiz. Bu 26 Ağustos 2025 tarihli peki. Neden bunu şimdi konuşuyoruz sorusu akla geliyor. Neden ortaya çıktı? Dikkat çekilecek birkaç bölüm var. Yani ilk olarak Jason Hare'in bu çalışana yaklaştığı görülüyor. O ayakta duruyor, kadınse oturuyor. Bir noktada onun saçına başına dokunduğu görülüyor. Kadın ise onu uzaklaştırıyor gibi görünüyor. Daha sonra onun üzerinde duruyor gibi görünüyor ve iddiaya göre ona 20 saniyeden fazla eğiliyor. Hatta bir noktada başını ya da boynunu tutmaya çalışıyor gibi görünüyor ve bir hareket ya da sarsıntı oluyor. İddiaya göre başını kendisine doğru yönlendirmeye çalışıyor, kadın ise onu uzaklaştırıyor. Tüm bu süre boyunca konuşuyorlar ancak ses olmadığı için ne dediklerini bilmiyoruz. Ayrıca A.L. Com'a göre çağrı merkezi çalışanının bir aile üyesi olayı bildirenin kendisi değil, kaydı gören başka bir çalışan olduğunu ve amirlerle iletişime geçtiğini belirtiyor.
Ailesi bu kişinin ilk işi olduğu için çok korktuğunu söylüyor. Polis şefiyle muhatap oluyor, ne yapacağını bilmiyor. Hare'nin istifa ettiğini ve Cox'un göreve başladığını söylemiştim. Bu olay olduğunda belediye başkanı Pate tarafından okunan Jason Hare'e ait bir mektup vardı.
Yoklama almadan önce kısa bir mektup okumak istiyorum. Şöyle diyor: 16 2025 tarihi itibarıyla Cordova Polis Şefi görevimden istifa ediyorum. Cordova şehrine en iyisini diliyorum ve ilerlemeye devam etmelerini umuyorum.
Hare'nin istifasıyla ilgili olarak Cumhuriyet Başsavcılığı 42'ye göre belediye başkanı Pate, "Bu benim kararım değildi," demiş. Bu onun kararıydı. Belediye Başkanı Pate, ABC 3340'a internette söylentiler dolaştığını ve işleri hızlıca hallettiklerini söyledi. O videonun bahsi geçen olay olduğunu ve Hare'nin videoda olduğunu doğruladı. Pate şöyle devam etti. Söyleyebileceğim tek şey, kimse böyle bir durumda olmak istemez. İnsan zayıftır. İnsanlar bazen istemedikleri ya da kasıtlı olarak yapmadıkları şeylerin içinde bulabiliyor kendini. Kimseye bahane uydurmuyorum. Sadece şunu söylüyorum, herkes bazen iyi olmayan durumların içinde bulabiliyor kendini. Bu nedenle profesyonel ortamlarda kalıp doğru davrandığımızdan emin olmalıyız. Bu videonun tarihi bildirildiğine göre 26 Ağustos 2025. Belediye Başkanı Pate, geçen cumartesiye kadar haberi olmadığını ve 18 yaşındaki kadının onunla konuştuğunu iddia ediyor. Ve neden bu kadar geç haberi olduğu sorulduğunda Pate ABC 3340'a şunları söyledi. Kesinlikle hala neler olduğunu ve bunun neden bize bu kadar geç iletildiğini sorguluyoruz. Ve Pate, haberdar olduklarında hızlıca harekete geçtiklerini açıkladı ve internette ne olursa olsun bunun üzerinde hiçbir kontrollerinin olmadığını söyledi. Burada olanları biliyorum, hızlıca çözdük. Bu arada bir dakika Jason Hare'den bahsedecek olursak bu adam övülen biriydi. Jason Hare'in Cordova'dan önce görev yaptığı yakınlardaki Walker County Şerif Ofisi Facebook'ta şu paylaşımı yaptı. Emniyet teşkilatına takdirimiz ve ofisimizin en iyilerini öne çıkardığımız serimiz sürüyor. Vekil Jason Hare tanıtıma pek de ihtiyacı olmayan bir adamdır. WCCO da yıllarca hizmet etmiş, ailesine bağlı biri olarak çocuklarımızın güvenliğini sağlıyor. Yıllarca devriye gezip çoğunda köpek eğitmeni olarak görev yaptıktan sonra çocuklarımızı koruma çağrısını hissedip bunu kararlılıkla yapıyor. Daha iyi bir kanun adamı yok. Çocuklarımızı koruduğu için ona minnettarlığınızı gösterin. Jason Hare teşkilatta 26 yıllık bir veterandı. Jason Hare Cordova'ya şef olunca polis departmanı ve şehir yetkilileri onu 23 Haziran'da Facebook'ta övdü.
Belediye Başkanı Pate'in ona yemin ettirdiği de paylaşımda görülebilir. Cordova, Jason Hare'in yeni polis şefi olarak atanmasından gurur duyar. Şef Hare, 26 yıllık seçkin kolluk tecrübesi ile göreve geliyor. Topluma katılım, kamu güvenliği ve modern polislik uygulamalarına bağlılığıyla biliniyor. Şef Hare'in departmanı şeffaflık, yenilik ve işbirliğiyle dolu yeni bir döneme taşıması bekleniyor. Şef Hare'in departmanımızın sağlam temelleri üzerine inşa edeceğinden ve bütünlük, hesap verebilirlik ve vizyonla liderlik ederek departmana yeni fikirler getireceğinden eminiz. Tebrikler şef. Sizi aramızda görmekten heyecan duyuyoruz. Sivil Haklar Avukatı Jack Boyd'u bu konuda konuşmak için davet etmek istiyorum. Sidebar'a geldiğin için teşekkürler Jack. O video ne kadar kötü.
Yani en kötüsü bu. Her şey ortada. O videoyu izleyen herkes orada neler olduğunu görebilir.
Soru bu. Bir savunma avukatı buna nasıl bakabilir? Bu arada daha önce de belirttiğim gibi herhangi bir cezai soruşturma yürütüldüğünü doğrulayacak hiçbir şey yok. Ama bu bir tür medeni dava ya da idari işlem haline gelirse bunu savunmanın bir yolu var mı? Bunun bazı kısımları var ki, yani onun ona dokunmadığını ya da bir şekilde kendini konumlandırmadığını savunmak gerçekten zor diye düşünüyorum. Bunu açıklamanın, masum bir sebep göstermenin bir yolu var mı?
Ceza konusunda bilmiyorum. Bence orada neler olduğu oldukça açık. Sivil açıdan bu gerçekten Cordova şehri ve Cordova Polis Departmanı'nın önceden sahip olduğu bilgiye bağlı olacak. Bu adamın genç kadınların yanında tehlikeli olduğunu biliyorlar mıydı? Yani biliyorlarsa bunu aşmanın bir yolu var mı bilmiyorum. Aslında her şey oldukça net.
Bunu bir an için analiz edelim. Eğer biri, hey, dinle, 18 yaşında, evet, burada bir yaş farkı var, derse, evet, bir pozisyon farkı var, polis şefi, telsiz operatörü, her şey rızayla olsaydı ve o da kabul edip, evet, gördüğün gibi deseydi. Burada oyun oynuyoruz, bunun etkili olup olmayacağını konuş benimle.
Öncelikle sadece videodan baktığımızda orada zorla yapılan bir şeyler olduğu görülüyor. Yani tutma ve benzeri şeyler var. Ama yine de yani o güç dengesinde bunun rızaya dayalı olduğunu savunmanın bir yolu var mı bilmiyorum. Buradaki genç hanımın yasal olarak yetişkin olduğunu anlıyorum ama aynı zamanda o polis şefi, o ilk işinde bir genç. Bu nedenle burada hiçbir şeyin rızaya dayalı olduğunu savunmak zorlaşıyor diye düşünüyorum.
Genel olarak birinin bir iş yerinde ister muhasebe ofisi ister polis departmanı olsun yasal hakları nelerdir? Birinin yasal hakları nelerdir? Oradan başlayalım.
İş yerinde taciz ve kötü muameleye maruz kalmama hakkınız var.
Ve işvereninizin iş yerinizi güvenli bir alan haline getirmesini sağlama hakkınız var. Burada duygusal güvenlikten değil, temel güvenlikten söz ediyorum. İş yerinde istismara maruz kalmayacaksınız. Ve biliyorsunuz, eğer Cordova Polis Departmanı bu adamın tehlikeli olduğunu bilmek için bir sebebe sahip olsaydı, onu polis şefi olarak tutmaya ya da onu polis şefi olarak işe almaya devam etmezlerdi.
Hare'in istifası, istifa o kasette iddia edilenleri kabul ettiği anlamına mı geliyor? Unutmayın, belediye başkanı Pate açıkça çıkıp Hare'in istifa etmesinin sebebinin bu olduğunu söylemedi ama bence birçok insan 2 kere 2'nin 4 ettiğini düşünüyor ve bunun zamanlamasını konuşuyor. Ama istifa size göre Hare'in iddia edilen şeyi yaptığına dair bir kabullenme anlamına mı geliyor?
Ve biliyor musunuz, bunu Hare'in bir kabullenmesi olarak görür müydüm emin değilim çünkü bana göre Hare'in bu kararda rolü yok gibi. Yani belediye başkanının açıklaması belirsizdi ama şöyle bir ima var. Ah, videoyu gördük ve harekete geçmek zorunda kaldık. Yani bence istifa büyük ihtimalle ona bir iyilik, istifa etmesine izin veriyorlar ki baştan görevden alınmasın. Ama kesinlikle burada bir şeylerin çok yanlış gittiğini, herkesin bildiğine dair bir işaret.
Ve genel olarak bu tür durumlarda şu anda ne oluyor? Perde arkasında neler yaşanıyor? Bir iç soruşturma nasıl olur? Bu durumda kolluk kuvvetlerinin, polisin potansiyel rolü ne olabilir?
Şu anda kolluk kuvvetleri ve polisin rolüyle ilgili olarak sizin de dediğiniz gibi ortada bir ceza soruşturması belirtisi yok. Ona suçlama getirip getirmemeye karar vermeleri gerekecek. Normalde Joffrey bunun gerçekleşmesi için mağdurun işbirliği gerekir ama bu genellikle mağdurun ifadesi böyle bir dava için kritik olduğu içindir. Çoğu davada etrafta kamera olmaz. Burada ise ne olduğunu biliyorlar. Ve bu yüzden ceza davası açıp açmamaya karar vermek zorunda kalacaklar. Sivil olarak ise şu anda tamamen genç hanıma kalmış. Dava açmak isteyip istemediğine kendisi karar verecek. Eğer açarsa bunu yapma fırsatı olacak ama yine de bu tür davalar genellikle çok daha odaklı olurdu. Kurumsal açıdan kim neyi ne zaman biliyordu ve bu baştan engellenebilir miydi sorularına odaklanılırdı.
Bunu bir saniye içinde daha ayrıntılı inceleyeyim. Ama net olmak gerekirse yürütülen idari ya da dahili soruşturma ne olursa olsun Hare için başka bir sonuç doğmazdı. Yani istifa etti. Artık o polis departmanının bir parçası olmayacak. Şehir ya da polis departmanı tarafından yürütülen bir iç soruşturma sonucunda diyelim ki yakın bir ilçedeki başka bir polis departmanında çalışmaması ya da polis şefi olarak görev yapmaması için karşılaşabileceği başka bir sonuç var mı? Herhangi bir rapor hazırlanıyor mu? Tekrar ediyorum, bu 18 yaşındaki telsiz operatörünün açacağı davadan değil, Bay Hare'in bundan sonra karşılaşabileceği diğer sonuçlardan bahsediyorum.
Aslında Cordova şehri onu o pozisyondan çıkarmak için ilk adımı attı ve bu iyi bir ilk adım. Bir sonraki gerçek sonuç tabii ki olası cezai suçlamaların dışında ki bence açıkça getirilebilir. Bundan sonraki adım gerçekten bu adamın bir sonraki kasabada polis memuru olarak işe alınıp alınamayacağı. Ve bunun korunması da aslında gelecekte açılabilecek bir davanın ihtimalidir. Bu adamı işe alan bir polis departmanı eğer tekrar aynısını yaparsa artık tehlikeli olduğunu bilmiyorduk diyemez. Artık internetten herkes biliyor. Ve bu yüzden umut şu ki bu kadar aleni olduğu ve herkesin bildiği için bu departmanlar doğru kararı verecekler ama bu tamamen onlara bağlı olacak.
Belediye Başkanı Pate, videonun nasıl sızdığını bilmediklerini ve yayılmasında rolleri olmadığını ısrarla belirtti. 18 yaşındaki genci korumak ve misillemeyi önlemek için ellerinden geleni yaptılar. Belediye Başkanı Pate, bundan yalnızca birkaç gün önce haberdar edildiğini ve görünüşe göre bu 18 yaşındaki gençle konuştuğunu belirtmişti. Bu sana ne söylüyor?
Açıkçası bana pek bir şey söylemiyor. Gerçek şu ki bence şehir biraz ağzı sıkı davrandı. Yani bunu bir çalışan olayı ya da personeli ilgilendiren bir olay olarak konuşuyorlar. Ama bilmediğimiz çok şey var. Yani bu video Ağustos ayında çekilmiş, Ekim ayında görevden alınıyor. Yani bu olayın bildiriminin ilgili kamu görevlilerine tam olarak ne zaman yapıldığı net değil. Bu konuda devreye girip doğruyu yapan bir çalışan var gibi görünüyor. Yani bunu ortaya çıkarmak açısından. Bunu şehir yapmadı. Orada ne olduğunu zaman gösterecek.
Ve onun potansiyel olarak kime dava açabileceğinden bahsediyorsunuz? Departmana, şehre, Hare'e. Acaba bu yapılacak olan iç soruşturmanın sonucuna mı bağlı? Ayrıca bunun şuna bağlı olup olmadığını da merak ediyorum. Ve bu ilginç çünkü normalde sadece birinin söylediği, diğerinin söylediği bir durum olsaydı biri şöyle diyebilirdi. Eğer hemen bildirmediyse bu ne anlama geliyor? Elinizde önemli bir delil olacak bir kayıt var. Olası bir davanın nasıl olacağı ve kime açılacağı hakkında benimle konuş. Ve dava nedenleri ne olurdu?
Aslında üçü de olabilir. Şehir olabilir, polis departmanı olabilir ve Hare olabilir. Aklıma ilk gelen şey bir ihmal davası ki bu da yine baştan beri bu adamı düzgün bir şekilde denetleyip denetlemediklerine bağlı. Şimdi birçok raporda belirtildiğine göre biliyorsun o pozisyonda sadece yaklaşık 4 ay kadar kalmış. Bu adamın kolluk kuvvetlerinde 26 yıllık bir geçmişi var. Kameralar etrafta yokken neler olduğunu merak etmeden edemiyorsun. Yani bir soruşturma ve gerçekten bir dava açarsa bunu avukatları yapar ve celp yetkisini kullanabilirler ve bu konuda bilgi almak için keşif sürecini kullanabilirler. Ama onlar mevcut olanlara bakıyorlar. Bu adam hakkında neler var? Daha önce raporlar var mıydı? Önceden olay oldu mu?
Ve bu bir yerde duman var mı, yangın var mı diye bakmakla başlar. Ama videoya bakarsanız bana göre bu onun böyle bir şeyi ilk kez yaptığına benzemiyor. Bir çeşit özgüven vardı, içeri girip yaptığını yaparken belli bir rahatlık vardı.
Şimdi yani 26 yıllık kariyerini inceleyeceklerine ve herhangi bir polis departmanında, Walker County Polis Departmanı'nda herhangi bir şey olup olmadığına bakacaklarına inanıyorsunuz. Bir anlığına hiçbir şey olmadığını varsayalım. Anlatılanlara göre Cordova'da polis şefi olduğunda bu adam övülüyordu. Daha önce belirtmiştim. Eğer hiçbir şey yoksa o zaman departman, şehir bunun gerçekten hiçbir yerden çıkıp geldiği bir durumda onun bunu iddiaya göre yapacağını nasıl bilebilirdi?
Eğer bunu bilemezlerse, eğer bu gerçekten bir anormallikse gerçekten sorumlu değiller. Yani belki ofisin düzeniyle ilgili ve belirli bir alanda daha fazla insan olup olmaması gerektiğiyle ilgili bir argüman öne sürebilirsin. Ama gerçekçi olmak gerekirse bu adamın tehlikeli olduğunu bilmiyorlarsa bu onlar için dava konusu olmaz. Eğer bu adam bunu tekrar yaparsa onu gelecekte işe alan herkes için bir dava konusu olurdu.
Şimdi sicilini ve kariyerini incelemekten bahsettiniz. Bu olay haber olduğu için gerçekten bir şey varsa başka birinin de ortaya çıkma ihtimali her zaman vardır. Eğer geçmişinde bir olay ortaya çıkarsa bu onun üzerinde çalıştığı davaları tehlikeye atar mı?
Evet, atabilir ve bu durumun bu kadar ciddi olmasının nedenlerinden biri de bu. Yani birini polis memuru olarak işe aldığınızda, hele ki onu polis şefi yaptığınızda o kişiye kamu güvenini emanet ediyorsunuz. Siz kamuoyunun bu kişiye güvendiğini söylüyorsunuz ve polis memurlarının ifadelerine ve eylemlerine o kamu güveni standardını karşılamaları için büyük bir güven duyuluyor. Ve işte bu yüzden bu adamın kendisine verilen yetkiyi gerçekten ihanet etmesi anlamına geliyor. Bence bu durum şirket polis departmanındaki önceki davaları ve geçmiş davranışları da sorgulatıyor.
Jack, daha önce parçası olduğu polis departmanlarından bahsettin. Jack, sen söyledin, yanlışsam düzelt lütfen, seni yanlış aktarmak istemem, İleride cezai suçlamalar olabileceğini söyledin, değil mi? Ne görüyorsun? Bunu ne destekliyor? Burada hangi cezai suçlama olabilir?
Bence en azından bu bir tacizdir ve Alabama eyaletinde bu bir suçtur. Bence burada baktığımız şeyin cinsel saldırı olduğuna dair de bir argüman var. Yani burada yaptığı şey onun başını tutup kasığını yüzüne doğru götürmek.
Bu onun vücudunun mahrem bir kısmına dokunmak demek. Zorlayıcı bir zorlama unsuru var. Bu yüzden bunun cinsel saldırı suçu olabileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda basit saldırı suçu da olabilir. Yani onun başı ve boyun bölgesini tuttuğu görülüyor. Yani bir savcı bu konuda suçlama getirmek isterse birkaç farklı açıdan yaklaşabilir diye düşünüyorum.
Jack, gitmene izin vermeden önce gösterdiğimiz videodan sadece bir kısmını gösterdik. Bu tür bir dava için yasal olarak önemli olduğunu düşündüğümüz bölümleri. Dava açma hakkı var mı? Bunu yayımlamaktan sorumlu olanlara dava açabilir mi?
Muhtemelen. Yani birinin çok kişisel görüntülerinin yayılmasıyla ilgili olan bu hukuk alanı hala gelişmekte olan bir alan. O zamanlar reşit değilse bunun daha olası olmasını beklerdim. Onun yetişkin olması ve bunun kamu yararına bir konu olması, ayrıca yüzünün bulanıklaştırılmış olması belki de sanmıyorum.
Jack Boyd, geldiğin ve açıkladığın için çok teşekkürler.
Evet, tabii ki. Beni davet ettiğiniz için teşekkürler.
Sidebar'da aktaracaklarımız bu kadar. Katıldığınız için teşekkürler. YouTube, Apple Podcasts, Spotify gibi platformlardan abone olmayı unutmayın. X veya Instagram'da da takip edebilirsiniz. Ben Jesse Weber. Bir sonraki sefere görüşmek üzere.